Şimdi bir yerden bir şey okuyacağım arkadaşlar. Acı biberde kullanımına izin verilmeyen gıda boyası. Bir tavuk fast food şirketinin Ankara Çankaya şubesinde çiğ hamburger etinde kanatlı eti. Düzce'de K Y K yurdunda hazırlanan köftenin içinde domuz eti. Marketlerde satılan ballarda tağşiş ve taklit. Yine çok ünlü bir fast food zincirinin bir şubesinde, Kayseri Forum'daki şubesinde pişmiş dana etinde kanatlı. Sakarya'daki bir sucuk markasında tek tırnaklı eti. Esnaf lokantasındaki tas kebabında domuz eti. Yine süpermarket zincirinde satılan bir zeytinyağı markasında düşük kalite zeytinyağı ve tağşiş. Liste dolu böyle gidiyor yani. Bu arada ben Avernias, toplum, gündem, yorum, eleştiri, bilim, teknoloji vesaire. Kısaca toplumu ilgilendiren her şeyle alakalı içerikler paylaşıyorum. Özellikle Türkiye ve dünya gündemiyle alakalı. Beğenirseniz kanalı takip etmeyi unutmayın. Yani anlayacağınız geçen gün Tarım ve Orman Bakanlığı bu gıdada sahtecilik yapan firmaların listesini yayınladı. Listede bayağı kabarık, böyle altı yüz yok altı yüz değil dört yüz altmış üç tane şey var. Ürün var. Yani kısaca şunu söyleyeyim. Yediğimiz içtiğimiz hiçbir şeyden bizim haberimiz yok. Markette satılanı da olsun, küçük esnaf da olsun, büyük bir kuruluş da olsun, hiçbir farkı yok. Yani bir de küçük esnaf falan olsa içim yanmayacak. Kocaman firmalar, A V M'lerde bütün franchise olan türlü türlü şirket. Bunlar dana satıyor, tavuk satıyor, sebze satıyor, donmuş gıda satıyor. Aklıma bir sürü şey geliyor bununla alakalı. Ya neler dönüyor anasını satayım, biz ne yiyoruz diye. Normal dana hamburgerinde kanatlı eti çıkan mı ararsın? Yani yediği rostoda domuz eti çıkan mı ararsın? Domuz yağı mı ararsın? Sanki büyü yapıyorlar anasını satayım. Yani çok değişik. Ta eskiden yıllar önce haberlerde görürdük. İşte bu Muğla'nın dağlarında falan domuz avlıyorlar da bu avladıkları domuzları otellere satıyorlar diye. Gerçek oldu, artık otellere satmıyorlar, <laughs> bildiğiniz oradaki küçük esnaf da bunları almaya başlamış yani. Otel falan daha kesmiyor bizi. Ah yurt dışında, Avrupa Birliği'nde, İngiltere'de, Amerika'da öyle mi? Adamın ümüğünü sıkarlar, anasını ağlatırlar. Sen bir tağşiş sahtecilik bir şey yapmayı dene. Hadi şeyi boş verin, sahteciliği boş verin, ben size şeyden bir örnek vereyim. Şu an Getir firması şey yapıyor mu bilmiyorum. İngiltere'den çekildi mi çekilmedi mi bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam her yerdeki operasyonlarını sonlandırmıştı işte Türkiye haricinde. Neyse onu yazarsınız, bilgilendirirsiniz beni. Ama onların U X U I'ında, uygulamasında siz girdiğiniz zaman mesela bir şey mi satın alıyorsunuz? Bir kraker falan mı satın alıyorsunuz? Kalorisine kadar içerisinde hangi gıda var, hangi vitamin var, hangi şey var, hepsinin detaylı listesi vardı. Sonra baktım ulan Türkiye'deki uygulamada niye böyle bir şey yok? E çünkü İngiltere yasalarına göre öyle gerekiyormuş yani satılan ürün, bunu satın alan kullanıcı içinde ne var, içeriğinde ne var, bunların hepsini bilmesi gerekiyormuş. Bir de biz güya hani olan bitende böyle Avrupa Birliği Gıda Kodeksine uyum sağlamaya çalışıyoruz. Avrupa Birliği kriterleri Bünyesinde diyeyim size. Onu görünce bir kere canımın Türkiye vatandaşı olarak kıymetsiz olduğu bir kere daha böyle yüzüme tokat gibi vuruldu zaten. Ya da şunun benzerleri de var. Mesela örnek vereyim. Bazıları der ki Türkiye'deki Nutella'nın tadıyla Almanya'da satılan Nutella'nın tadı farklı. Niye farklı kardeşim? Çünkü orada üreten, Almanya, Avrupa sınırlarında üretilen ki Avrupa sınırlarında üretilende bile ülkeden ülkeye değişiklik oluyormuş. Mesela bir Çek Cumhuriyeti'ndeki Nutella ile Almanya'daki Nutella'nın arasında bile tat farkı varmış, içerik farkı varmış. Düşünün Türkiye'deki ile Almanya'daki arasında nasıl bir fark var? Yani ben bunu son yıllarda zaten hissediyorum sürekli. Nutella'dan örnek verdim, oradan gideyim. Eskiden çikolata ve fındık tadı gelirdi. Şimdi sadece şeker tadı geliyor ve fiyatı daha da pahalı eskisinden. Hem Türk lirası bazında hem de euro bazında. E nasıl iş bu? Yani bazı şeyleri enflasyonla, pahalılıkla açıklayamıyorsunuz arkadaşlar. Bazısı böyle ahlaksızlıkla, ülkedeki çöken ahlaki normlarla da alakalı bana sorarsanız. Bu listeye falan ulaşmak isteyen Tarım ve Orman Bakanlığı'nın sitesine girip orada gıda güvenliği diye bir sekme var. Oradan hem böyle taklit, tağşiş vesaire yapan firmaların bilmem nenin listesine bakabilirsiniz. Hepsini kamuya açmışlar sağ olsunlar. Yani ilk defa eleştirmediğim bir şey böyle olmalı zaten. Ah bir de bunu maliye tarafında falan görsek işte nereye ne kadar ödendi, ne şey oldu diye. Yani vardır da dediğim gibi hani bu kadar detaylı böyle bu kadar herkesin erişebileceği ve anlayabileceği bir şekilde olsa süper olurdu. En azından nereye ne kadar vergi <laughs> veriyoruz, bunlar nereye gidiyor çok daha detaylı bilirdik. Yani bunlar var tabi de hani herkese böyle herkese hitap edecek şekilde olsa. En va- basit vatandaş bile anlasa. Şu an çünkü liste öyle yani direkt yazıyor. Tırnaklı eti var, işte yok kanatlı eti var, yok işte şurada sağlığa zararlı boya var falan, hepsi sitede yazıyor. Ya ben bir de daha geçen gün video çektim. Bu Çin'deki gutter oil mevzusu, kanalizasyonda ya şeye bakabilirsiniz, benim profile bakabilirsiniz, YouTube sayfama. Orada kanalizasyon yağı diye bir mevzudan bahset. Bildiğiniz oradaki işte Çin'in kenar mahallelerindeki böyle acayip illerinde yaşayan restoran sahipleri vesaire ya da sokak satıcıları, adam açıyor rögar kapağını. Orada böyle bokun püsürün içerisinde biriken yağı bilmem neyi alıyor, böyle atık yağları falan. Onları işlemden geçirip tekrardan kızartma yağı olarak, tekrardan yemek yağı olarak kullanıyor. Yani böyle giderse sanırım Türkiye'de de benzer şeylerle karşılaşacağız. Ben sürekli çekinir hale geldim nerede ne yiyeceğim konusunda. Tamam öyle sarayda falan da büyümedik de yani bazen sen anlamasan bile vücudun tepki veriyor. Zehirleniyorsun, acillik oluyorsun. Serum takıyorlar, bir de onunla uğraş. Yani gıda zehirlenmesi geçiren varsa ne kadar iğrenç bir şey olduğunu bilir. Hem başınız ağrır, hem mideniz bulanır, hem kusarsınız. Haftanız gününüz mahvolur, hatta ölüme bile götürür bu ciddi boyutlara ulaştığı vakit. Kanalizasyon yağını bıraktım. Daha da fakirleşirsek aynı bu Filipinler'deki çöpten yapılan yemekleri de yemeye başlayacağız biz herhalde.
Pag pag diye bir yemek var. O da <laughs> profilde var. Onunla alakalı da video hazırlamıştım. Bir de üzerine yine böyle gıdadan denk gelmesi mevzunun, ne diyeyim, kaderin bir cilvesi herhalde. Yani Bangladeş'ten, Afganistan'dan, Pakistan'dan göç almaya başladıkça <laughs> oradaki kültürle alakalı şeyler de bize sirayet etmeye başladı. Ha, yok muydu diyeceksiniz. Vardı ama daha çok haberini duymaya başlayacağız diye düşünüyorum ben. Daha böyle aklınıza gelmeyecek yabancı basını takip edenleriniz falan vardır. Oradaki sahtecilikleri de görmeye başlayacağız. Belki gıda pratikleri bile değişir. Normalde Türkiye'deki tavuk ayakları falan tüketilmez. Direkt Asya'ya yollanır. Tavuk bağırsağı da tüketilmez burada. Onlar da Asya'ya ihraç edilir. Fakirlikle, enflasyonla, shrinkflasyonla tanışan memleket vatandaşımıza herhalde bu ürünleri bize satmaya başlayacağız. Uygun fiyatıyla. Tavuk ciğeri satışı falan patlama yapmış, öyle söyleyeyim. Söyleyeceğim şey net olarak şöyle. Hocam, sosyal medyada böyle bir şeyle karşılaşırsanız direkt bu firmaları vesaire hashtagle bilmem neyle ifşa ediyorsunuz. Çünkü yaptırım lazım yani. Hani sosyal medya şu an adaleti sağlar bir boyutta, belli bir ölçüde. En azından milleti bilgilendirelim de insanlar yemesinler içmesinler böyle şeyleri. Siz de şu videodan sonra siteye bakın, bulunduğunuz ile bakın, yaşadığınız yere bakın. Oradaki firmalar yerel ürün olur, bir şey olur falan. Kontrol edin yani. O sonra da milleti bilgilendirin. Şurada işte şu çıkmış yemeyelim falan diye en azından batsın bu firmalar. Durum böyle. Zaman kötü. Devamını söylemeyeyim ama yediğinize içtiğinize dikkat edin. Başka bir gündem videosuyla sonra görüşmek üzere. Avernias out.